Heh, aç ellerini. Aferin sana ya. Nasıl bir duygu? Gökyüzünü de izle. Mutlu musun karda oynamaktan, eğlenmekten babayla birlikte oğlum? Al annesi, ben de yanına yatayım Yusuf. Geliyorum. Yanına geliyorum evlat. Bak. Yanına geliyorum evlat. Bekle beni. Oo! Yusuf.
Al, dur elime çıkıyor, elime çıkıyor. Oy, onları tut.
Oh! <laughs> Atletime kadar gitti. <laughs> Atletime kadar gitti. Atletime kadar gitti.
Tamam da benden ne istiyorsunuz?
Sen çekimcisin o yüzden. Atletime kadar gitti. Of, kafamdan vurdu en son.
Zehirlendirirsiniz öyle olur işte.
Kapatıyorum videoyu.
Kapat canım.
Görüşürüz. İyi eğlenceler. <laughs> Telefonunu at istersen, kapanışı öyle yapalım.
Of.
<laughs>
Oy.